Dünya genelinde özellikle kokusundan dolayı çok sayıda kişi tarafından sevilmeyen sarımsak doğal bir antibiyotiktir. Antik zamandan beri kullanılan sarımsak tedavi açısından yaygın bir kullanıma sahip. Birçok hastalığa harika ve doğal bir çözüm olan sarımsağın bugün mucizelerinden bahsedeceğiz. Uçuk hemen hemen herkesin nefret ettiği ve sık yaşadığı bir problemdir. Tıp dilinde herpes simplex, halk arasındaysa uçuk olarak bilinen bu hastalık genellikle aşırı sıcağa ve soğuğa, kuvvetli güneş ışığına maruz kalınca soğuk algınlığında stres, yorgunluk ve yetersiz beslenme sebebiyle çıkmaktadır. Uçuk tedavisinde ise en etkili yöntemlerden biri sarımsak. Doğal antiviral içerikli olan sarımsakla uçuk üstüne fazla bastırmadan masaj yapmalı ve suyunun her yere dağıldığından emin olmalısınız. Bu doğal tedaviyi sık sık uygularsanız kendi gözlerinizle uçuğun iyileştiğini görürsünüz. Sarımsak, enfeksiyondan kaynaklı kulak ağrılarına da iyi gelmekte. Daha çok küçük çocuklarda görülen kulak ağrısı genellikle orta kulakta sıvı birikmesinden ve enfeksiyonlardan kaynaklanmaktadır. Bunun için sadece temizlediğiniz bir diş sarımsağa ihtiyacınız var. Bu dişi bir kulaklıkmış gibi kulağınıza yerleştirin. Bu basit ve doğal yöntemle ağrı ve enfeksiyon birkaç dakika içerisinde geçecek ve kulağınızda bir ısının yayıldığını hissedeceksiniz. Diş sarımsaksa tüm gece boyunca kulağınızda kalmalı. Sabah uyandığınızdaysa çok daha iyi bir şekilde hissedeceksiniz. Özellikle iç hastalıkları ve cilt için çok tercih edilen sarımsağı tüketmek için günün en uygun zamanı sabah saatleridir. Aç karnına yiyeceğiniz bir diş sarımsak sağlığınız için gerçek anlamda şifa kaynağı olacaktır. Çünkü boş karında midenin sarımsaktaki besinleri tamamen emebilmesi daha kolay bir hale gelmekte. Mide sarımsaktaki besinleri başka yiyeceklerle karıştırmadan kolayca özümseyecektir. Yüksek tansiyona iyi gelen sarımsak ayrıca kan basıncını da kontrol altına almakta. Bağışıklık sistemini de güçlendiren sarımsak ayrıca kan basıncını da kontrol altında tutar. Bağışıklık sistemini de güçlendiren sarımsak sizleri tüm bakteriyel enfeksiyonlardan uzak tutmakta. Akciğerler için de çok faydalı olan sarımsak solunum hastalıklarının önlenmesinde ve tedavisinde de etkili bir rol oynar. Dünyanın en zor ağrılarından birisi şüphesiz ki diş ağrısıdır. Her seferinde zamansız ve talihsiz bir şekilde yakalandığınız diş ağrılarınız için sizlere doğal mucizevi ilaç olan sarımsağı öneriyoruz. Sarımsağın ezilmesinden sonra ortaya çıkan allisin adlı sülfür bileşiği, güçlü antimikrobiyal ve anti-inflamatuar özelliğine sahiptir. Sarımsağın bu özellikleri sayesinde şişlikler ve ağrılar kısa sürede yok olmakta. Ardından ağzınızı ılık suyla yıkayıp bu tedaviyi günde üç kez uygularsanız diş ağrılarınızdan kurtulacaksınız.
Videonun başında da bahsettiğimiz gibi sarımsak doğal antibiyotik olma özelliğinden dolayı birçok derde deva. Kulak ve diş ağrısına iyi gelen, uçuğu yok eden ve boş mideyle yutulduğunda mucizeler yaratan sarımsak aynı zamanda kolesterol seviyesini de düşürmekte. Bunun yanında demir yetersizliğini gidermekte ve sindirim sistemine de iyi gelmektedir. Eğer sarımsağa karşı ön yargılarınız varsa bu videoyu izledikten sonra fikirleriniz büyük ölçüde değişecektir. Arkadaşlarınızın da sarımsağın mucizelerinden haberdar olmasını istiyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın.